Şimdi bir önceki videodan devam edecek olursak, kapitalist sistem e, bizi kendine zarar vermeyecek bir şekle nasıl getiriyor? Hani biz üretimden gelen gücümüzle onunla mücadele etmeye çalışırken o bakın şöyle yapıyor. Bir kere zaten sistem kurulurken bir anayasa, bir hukuk falan ta tepeden bir zemini kuruyor. Şimdi bu anayasaya ve hukuka göre, bu sisteme göre siyasi partiler, sendikalar, dernekler oluşuyor. Bize de diyor ki ya sen madem diyor emek, üretimden gelen gücünü bana karşı kullanacaksın, buyur kullan diyor. Yasalar var diyor, kanunlar var diyor. Fakat aynı zamanda bizim hayat mücadelemiz, yani bizim temel unsurumuz hayat mücadelemiz. Biz aldığımız ücretle hayatımızı yaşamak istiyoruz. Yani kendimizi devam ettirmek istiyoruz. Fakat o bizim dikkatimizi başka yere çekiyor. Bu eğitim sistemiyle, kültürle, işte çeşitli e, şekillerde bizi bak şöyle bir şekle sokuyor. E, biz Türk, Kürt, Alevi, Sunni, dindar, laik falan gibi çeşitli kamplara bölünüyoruz. Ya arkadaş bizim aslında biz yola çıkarken ya biz bu dünyada şunu istiyoruz. Bir gidelim çalışalım, bir ücret alalım, o ücretle hayatımızı devam ettirelim. Ya biz bunun peşindeyiz. Ama biz bunun peşindeyken bizi öyle bir kanalize ediyor ki biz oradan yani aynı amaçları, aynı e, talep ihtiyaçlarımızı e, ne bileyim ya laik bir partinin çatısı altına girersek elde edebileceğimize inanıyoruz. İşte ya dindar bir partinin çatısı altına girersek, milliyetçi bir kimlikçi bir partinin çatısı altına girersek, işte sınıf mücadelesi veren bir partinin çatısı altına girersek ancak biz ihtiyaçlarımızı ve hayatta ulaşmak istediğimiz yere ancak böyle ulaşabiliriz gibi bizi buna inandırıyor ve bunun bundan başka bir şeyin olamayacağını kabul ettirmiş bize. Ya öyle değil. Öyle değil. Kazandığımız parayı harcarken biz kapitalizmle çok güzel mücadele edebiliriz. Ama bunu düşünemiyoruz bile. Aklımıza bile gelmiyor.